Şöyle devasa bir kayalık var. Şimdi bu kayaların altına doğru gideceğim. Bakalım buralarda eski insanlara ait izler var mı? Biliyorsunuz dostlar, eski insanlar genelde böyle tepelere yer yurt yaparlardı. İzleri, işaretleri varsa bu gibi yerlerde vardır diye düşünüyorum. Tabi giderken böyle yol kenarında dağın yamacında şöyle köstebek yuvaları var. Köstebek yuvalarını arkadaşlar gittiğinizde şöyle bir karıştırın. Çünkü e, köstebekler yer altındaki metalleri pek sevmezler. Yer üstüne atarlar. Şöyle bir kayamız var, yanaşalım. Müthiş bir yer. Şöyle güzel bir tepenin başındayız. Bakalım dostlar, bugün buradayız. Bugün buraları birlikte gezeceğiz. Bakalım buralarda neler göreceğiz. Benim gezip önceden bildiğim bir yer değil. Sizinle birlikte geziyoruz dostlar. Bakın şöyle bir büyük bir kayalık var. Adım adım yukarılara doğru bir çıkalım bakalım. Dik kayalar var burada. Şöyle güzel de dağ çiçeklerimiz var.
Çok müthiş bir yer ama çok tuzaklı bir yere benziyor. Ama dikkat çeken yerlere bakacağız sadece. Böyle kayaların tam ortasında o tehlikeli yerlere gitmeye gerek yok. Zaten oralarda herhangi bir şey varsa bile dağıtılmış bakın. Hemen karşıdaki dik kaya işaretine doğru gideceğim bakalım. Bayağı dikkat çeken bir yer. Oo. Şöyle bir silüet gibi ama bir şeye de benzettiremedim. Şöyle bir alt tarafını göstermeye çalışayım. Arkadaşlar her taraf kayalık gördüğünüz gibi. Yani içine girilecek, gezilecek gibi değil. Ama uzaktan böyle görebiliriz. Bu kayamızın yanına yöresine bakacağız. Zaten dikkat çeken yerlerden bir tanesi hemen şu altında bir yer vardı. Orayı bir göstereyim. Evet. Çıkalım buradan. Bakın taşlar komple dağıtılmış. Çok müthiş değişik bir kaya türü. Büyük bir işaret gibi ama şöyle her tarafını göstereyim. Sadece burada dikkatimi çeken dostlar, bu kayanın şu alttaki nuska girişi. Şurası. Şurada büyük bir çarpı işareti gibi gözüküyor. Bayağı burası da dikkat çeken bir yer arkadaşlar bakın.
Bakalım bunun üst tarafında neler var. Bakın kayanın üstü işlenmiş dostlar. Şurası insan eli değmiş yerler yani. Zaten böyle yerleri gördüğünüzde, böyle keskin kesikleri gördüğünüzde bilin ki insan elleri değmiş. Buralarda bir medeniyet yaşamış. Biraz dik bir yer ama benim için çıkılmayacak kadar değil. İleride çıkacağım buralara. Buraları göstermeye çalışacağım. Bugün buralı izlediğim gibi. Bakın hemen şurada bir kayamız var. Kaya kapak dediğimiz kayalardan bir tanesine benziyor. Bu dağın zirvesinde bu da. Şu ölü çiçekleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu ölü çiçeklerin olduğu yerlerde eski mezarlar olduğu söyleniyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum dostlar. Yorumlarda yazarsınız. Bu da bayağı dikkat çekici. Evet. Şu kayamızın yanına bir daha dönelim. Bu da üstten görünümü. Bakın. Sanki büyük bir taş bir kaplumbağanın sırtındaymış gibi. Böyle her tarafı göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim gözde kaçırdığım, göremedim yerler, işaretler, izler varsa videomun altına yazarsanız sevinirim dostlar. Böyle dağı taşı çıkacağız derken bazı yerleri görmeyebiliyoruz. Şurada kare şeklinde bir giriş var gibi gözüküyor. Müthiş yerler dostlar.
Evet, aşağı doğru inmeye çalışalım bakalım. Şurada ne varmış? Dediğim gibi dostlar, gezdikçe değişik değişik izler, işaretler çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün yine siz dostlarım için dağlara, tepelere çıktım. Elimde geldiği kadar e, güzel yerleri göstermeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Arkadaşlar, kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.